Evet, harika bir soruyla karşınızdayım. Hangisinin yazımı yanlıştır diyor. Değerli öğrencilerim, kat B kat. Şu B'ye dikkat ediyor musunuz? Bu B Farsça bir ektir ve geldiği tüm kelimeleri bitişik yazdırır. Kat B kat bitişik, öz B öz bitişik, an B an bitişik vesaire. Buna dikkat ediyorsunuz. Türkçe'de herle başlayan kelimelerde sadece herkes, herhangi, yalnız o herhangiye gelen bir ayrı, bir de herhalde olasılık anlamındaysa bitişik yazılır. Bunun dışındaki tüm herler ayrı yazılır. Her bir, herkes, herhangi, herhaldeden biri olmadığı için ayrı yazılması doğrudur. Hiçle başlayan kelimelerde sadece hiçbir bitişik yazılır. Diğerleri ayrıdır. Şey zaten sadece şeytanda bitişikti. Şey her zaman ayrı. Buna da dikkat ediyoruz. Değerli öğrencilerim, bakın şu araya dikkat ediyor musunuz? Ara kelimesini ara bırakarak yazacağız. Yani şehirler arası ayrı, ara bırakacağız. Kişiler arası ayrı, ara bırakacağız. Ya da devletler arası ayrı, ara bırakacağız. Yani bu yanlış. Ancak uluslar arası ve milletler arası, ulusla millet eş anlamlı, ulusunla milletinin arasını açamazsın mantığıyla bunları bitişik yazacağız. Bu istisnalara dikkat edin.